Saat 12. Bir gün daha bitti. Boşa geçen bir ömür. Oyuncak olan duygular. Yerle yeksan edilen hayaller, umutlar. Varsa yoksa yalnızlığı. Yalnızlığa tutunmuş, yalnızlığına aşık olan bir adam. Ama kaybediyor galiba. Alınıyor elinden o tek dayanağı olan yalnızlığı da. Zaman aslında öyle lanet bir şey ki, gün geçtikçe kalabalık oluyor adam. Artık onun için gündüzleri yürüdüğü sokaklardaki insanların gürültüsü ile gözünü kapadığı gecelerin gürültüsü aynı. O şiddetli sessizlik başını ağrıtıyor. Yalnızlığı da çalındı sonunda. Dört duvar arasında milyonlarca kalabalık. İnsanlar onu dışarıdan demir gibi, aslan gibi güçlü sanıyor. Fiziken olmasa bile ruhen çöküyor adam. Eriyor kalabalıkta. Adam yorgun, adam çaresiz. Adam aslında ezilmiş, kayboluyor gün geçtikçe. Başını yastığına koymaya korkar olmuş adam. Şimdi ona kalan buruk bir kalbi kaldı göğüs kafesinin içinde onarılmayı bekleyen. Zayıf bir kalbi onaracak, güçlü, sağlam bir kalp. Adam bekliyor. O kalp bir uzatsa elini, adam yeniden doğacak. Sonra o iki kalp hükmedecek dünyaya. Ama zaman az. Adam yine de çaresizce bekliyor. Uzat elini yar, kum saatinin şakası yok. Vakit daralıyor.